68 tane Mini Brands açıyoruz Part 4. Bir tanesini rastgele seçeceğim ve kalan iki tanesini de ondan aynı seçeceğiz. Şimdi hemen seçiyorum. Hop. Brands Fashion. Ben bugün çok bonkör günümdeyim. Bir tane de benden olsun. 4 tane Mini Brands açıyoruz. Woohoo! Neden iki tane? Nedir bu? Okey, aksesuarlar çıktı. Şöyle bir tane çok şirin spor ayakkabı. Şöyle bir tane gold güneş gözlüğümüz var. Açabilirsem. Çok minik çünkü. Şöyle. Görebildiniz mi? Güneş gözlüğümüz, spor ayakkabımız ve bir tane de taç. İkinci paketimizi açıyoruz. Aa, kutusunun üzerindeki çantayı çıkarttık. Bakın şurada kutusundaki çanta. Tati tata. Bildiğiniz normal çanta. Bunu küçültmüşler. Sıcak suya koymuşlar. Olmadı. Şimdi bu çıkarttıklarımız şurada dursun. Bunda o kadar az nadir var ki nasıl çıkartacağız bilmiyorum. Paketimizi açıyorum. Neler çıktı? Bu şaka mı? Bu topuklu ayakkabı şaka mı? Böyle bir topuklu ayakkabımız var. Keşke bir tane Barbie'm olsaydı. Bunları ona giydirirdim ama Barbie'm yok. Şuna ne demiştiniz? Kemer mi? Yok, kemer değil, saç bandı ya da saç tokası sanırım bu. Bir tane kedimiz çıktı ama bu nadir kedi değil. Nadir kedi gözlüklü ve beyaz bir kedi. Hemen diğerini açıyorum. Aa, bu çantanın bize pembesi çıkmıştı. Hatırladınız mı? Bakın. Bunun mavisi gelmiş. Şöyle açılıyor kapağı. Hop. Ya nasıl yapabiliyorsunuz bunları bu kadar gerçekçi? Şöyle bir çantamız çıktı. Yani içerisine hani çantaların böyle bozulmasın diye kağıt koyuyor ya, onu bile koyuyorlar. Gerçekten şaka gibi. Gerçekten. Yani. Oh, yaza hazırız. Baksanıza. Şapkamız, çantamız. Gözlüğümüz de çıkmıştı bu arada, güneş gözlüğü. Aa, bakın dolgu topuklarımız da çıktı. Bunlar eskiden ne kadar modaydı yazın. Dolgu topuklarımız lütfen. Yaz bunlarsız asla olmaz. Tatile gidiyoruz hep birlikte. Bir tane daha güneş gözlüğümüz var. Hatta bunun camları şöyle bakın. Görebilecek misiniz bakayım? Bunun camları şu şekilde. Bu bayağı havalı bir güneş gözlüğü. Bakın ben de şöyle hayal edin. Şimdi bu yumurtayı da şöyle kıralım. Hoppa. Açıyorum. Okey. Olabilir. Olabilir yani aynısı çıkabilir. Elbette çıkacak. Bu kadar top var. Nasıl denk gelmesin ki aynısı? Ama bu kadar da olmaz. Şimdi bu kadar da olmaz. Bana bu kadar da aynılarını gönderemezsiniz. Bakın bu birebir aynısı çıktı. Ben şimdi Türkiye'de olsaydım bunu direkt size yollardım. Çok üzüldüm. Bu arada demek ki bir tanesi aynı çıkınca diğer tüm boldaki ürünler aynı mı çıkıyor? Bu çok saçma.